Çok değerli arkadaşlarım, seslendirmelerime devam ediyorum. Sen ey elimin gücü, gözümün nuru, antika pazarlarının en büyük sultanı, bana aşık olmuştun, bana söz vermiştin, gelmedin. Kesinlikle geleceğim demiştin, sen sözünde durmadın. YouTube'da bütün videolarımı izliyordun ve şu anda da izlemeye devam ediyorsun. Sözünde durmadın, ben sana zaten hiçbir söz vermedim. Ama sen kaplıcalarda, yolda, mevlütte bile beni, hep beni düşündün. Senin en büyük hayranım benim diyordun. Her gün, her saat videolarımı izliyordun. Şu dakikalarda bile en sıkı takipçilerin arasındasın. Benden istediklerini sana vermem imkansızdı, mümkün değil. Ben bir sahafım, sahaflık mesleğini de bırakıp antikacılığa başlayamam. Ankara'yı da terk edemem. Ben Ankara'yı çok seviyorum. Sen benden hep imkansızları istedin. Maşallah şu anda bile beni izliyorsun ve en çok izlemeye de sen devam ediyorsun. Sen hiç uyumuyor musun? Çok değerli takipçilerim, evet, başka bir hayırsız sevgilim de bir Kürt kızı. Onunla sahaf dükkanında tanışmıştım. O yıllarda öğrenci idi. Biyoloji bölümünde okuyordu. Yedi kardeştiler. Babası emekli bir müezzindi. Ablası da benim gibi Çankaya'da oturuyordu. Bu kızla arkadaşlığımız gittikçe ilerlemişti. Adının Kürtçe karşılığı Mart ayı idi. Yani bahar ayının başlangıcı. İlgi alanı kız arkadaşımız sinema idi. Zekası müthişti. En sonunda onunla evlenmeye karar verdik. Ailen beni kabul eder mi dedim. Ben seni çok seviyorum Fırat. Hiç kimse bana hayır diyemez. Kendi kararım, bana hiç kimse de karşı çıkmaz Fırat dedi. Ankara'da ayrı bir ev tutacaktık. Evet, okulu bitirmiş ve öğretmen olmuştu. Ona ben hayatım hakkında hiç geniş bilgi vermemiştim. Beni iyi tanımıyordu. Kabahat bende. O bana sormamış, ben de cevaplandırmamıştım. Bir gün bu Kürt kızı dükkanıma bir daha geldi. Ona dedim ki ben T R T Kürdi'ye çıktım. Elimde C D var. C D verdiler. YouTube kanalımda yayınlamak istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum dedim. Bana bilgisayarını bana bırak Fırat dedi. Ben bilgisayarı çok çok iyi kullanırım dedi. Saniyeler içinde sen bu belgeseli kanalında paylaşırsın dedi. O kadar hızlıydı ki inanamadım ve bu sahaf belgeselimi kanalımda yayınladım. Evet, bu Kürt kızı şu anda İstanbul'da biyoloji öğretmeni ama kadrosuz. Beni dinleseydi ben ona Ankara'da kesinlikle kadro bulurdum. Çünkü benim çevrem çok çok geniş. Bu kız arkadaşımla sık sık telefonda konuşuyorduk. Bana tutturdu. İlle de Fırat master yapacağım, master yapacağım diye. Her gün evinde ders çalışıyordu. Sınavlara girdi, kaybetti. Sınavlara girdi, kaybetti. Sınavlara girdi, hep kaybetti. Kaybetti, kaybetti. Yaz tatilinde Kuşadası'ndaydım. Ona telefon açtım. Deniz kenarındaydım. Ona dedim ki, dalgaların sesini duyuyor musun? Şu anda ben neredeyim dedim. Bana İstanbul'da mısın Fırat dedi. Hayır, Kuşadası'ndayım dedim. Fırat, bir hafta önce ben de Kuşadası'ndaydım ve İstanbul'a geri döndüm dedi. O anda yıkıldım. Çünkü ben de Kuşadası'ndaydım. Onu evde ders çalışıyor diye aramamıştım. Oysa o dersi bırakmış, tatil yapıyormuş. Bana söz verdi. Ben senin Kuşadalı olduğunu bilmiyordum Fırat dedi. Sana bu sene olmadı. Kesinlikle seneye yanına geleceğim diye. Bekledim. Yine gelmedi. Bir gün yine İstanbul'dan Ankara'ya sahaf dükkanıma geldi. Benden özür diledi. Tekrar İstanbul'a döndü. Ben ona çok çok kızmıştım. Söz vermişti ve Kuşadası'na yanıma gelmemişti. Bir daha onu telefonla hiç ama hiç aramadım. Annemi kaybetmiştim. Acısını annemin yüreğinde taşıyordum. O anda yanımda birden bu Kürt kızını gördüm. Benim ağladığımı görünce o da ağlamaya başladı. Gözlerinden nasıl yaşlar aktığını ben tanık oldum. Bak Fırat dedi. Ben seni çok seviyorum. Seninle bir yuva kurmak istiyorum. Sahaf dükkanını birlikte işletiriz dedi. İstediğin zaman beni ara. İki gün ablamın evindeyim, yine gelirim dedi. Annemin acısından onu aramadım. İstanbul'a gitmeden yanına uğrayacağım demesine rağmen dükkanıma da hiç uğramadı. Ben de onu telefonla hiç aramadım. İstanbul'a dönmüştü.
Gidiş, o gidiş, gidiş, o gidiş. Çok değerli arkadaşlarım, takipte kalın. Devamı gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Rabbime emanet olun. Canlarımsınız.